Böyle yan yana bitkileri seviyorum. Akasya'ya sarılmış bir süs kabağı. Türkiye'de çok az biliniyor fakat bu kabaklar salatalık gibi yenilebilir kahvaltıda veya meyve olarak yiyebilirsiniz. Lezzeti de çok güzeldir. Evet, bunlar bizim süs kabaklarımız. Artık son dönem bitmek üzere. Beni koparın diye söylüyor. Yavaş yavaş kurumaya başlıyor köşelere. Burada bir akasya ağacımız var. Yeni diktim bu akasya ağacını. Kökü de bunun ucuna denk getirdim. Aslında çok geç diktim bunları. Onun için böyle biraz geç oldu. Fakat yine de ben kahvaltıda bunları yiyorum. Şu küçükleri özellikle. Bunlar çok salatalık gibi. Bunları kopartabiliyoruz.